Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, AYT Fizik konu anlatımlarına devam ediyorum. Bugünkü konumuz kesişen kuvvetlerin dengesi. Şimdi arkadaşlar, kesişen kuvvetlerin dengesi dediğimiz zaman bir cismi üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi ne olması gerekiyor? Tabii ki toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Bu arkadaşlar biz bunu eylemsizlik prensibi olarak söylemiştik. O zaman diyeceğiz ki, tekrar söyleyelim. Bir cisim üzerinde gördüğünüz gibi bu cisim üzerindeki bütün kuvvetlerin bileşkesi ne olması lazım? Toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Yani 3 tane kesişen kuvvet varsa bunların bileşkesi yine söylüyoruz arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. Bunu sıfır yapan şartlar neler dediğimiz zaman şöyle yorumlayacağız. Herhangi iki kuvvetin toplamı, yani burada gördüğünüz gibi F1 ile F2 kuvvetinin bileşkesi şu istikamette, yani F3'ün ne olması tersi olması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar F1 ile F2'nin bileşkesi bu istikamette ne oldu? Burası F1 artı F2 oldu. Bu F1 artı F2 kime eşit olması lazım? F3 olması lazım. O zaman F1 artı F2 bileşkesi F3'e eşit olacak ya da F1 artı F3 eksi F2 eşit olacak ya da F2 artı F3 de eksi F1 eşit olacak. Herhangi ikisinin toplamı diğerine ne yapması lazım? Sıfırlaması lazım. Toplam kuvvetin her durumda bileşke kuvvetimiz toplam kuvvetin ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor diyeceğiz. Şimdi burada yine vektörlere ucuca eklediğimiz zaman yine sıfır vermesi lazım. Gördüğünüz gibi bütün vektörler birbirini takip ettiği zaman ne yapmış? Toplam kuvveti ne yaptı? Bileşke kuvvetimiz toplam kuvvet sıfır oldu. Şimdi burada arkadaşlar yine Lami teoreminden bahsedelim. Lami teoremi karşımıza tabii ki kesişen kuvvetlerin dengesi karşımıza çıkacak. Lami teoremi nedir? Lami teoremi şudur. Lami teoremi sadece biz ne zaman kullanacağız? Sadece 3 kuvvet için kullanacağız. 3 kuvvet kesişim halinde ise bunlar arasında Lami teoremi şöyledir. Kuvvet bölü karşısındaki açının oranı, yani F1 bölü karşısındaki açının oranı, F2 bölü karşısındaki açının alfa 2'ye oranı ya da F3 bölü bunun arkasındaki açının sinüs alfa 3 oranı bütün kuvvetler için geçerlidir. Yani kuvvet gördüğü açıya oranı, bu kuvvetin gördüğü açıya oranı, F2'nin gördüğü açıya oranı bütün kuvvetler için sabittir. Asıl biz Lami teoremini şurada bahsedeceğiz. Lami teoremine göre küçük kuvvetin gördüğü açı büyük, büyük kuvvetin gördüğü açı da küçüktür. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Diyelim ki mesela buradaki alfa 3 açımız en küçük açı olsun 90 derece. Burası 127 derece, burası da 143 derece olsun. O zaman açılara bakarak kuvvetleri sıralayabiliriz. Küçük açının karşısı en büyük. 90'ın karşısında kim var? F3. O zaman F3'ü en büyük diyebiliriz. Sonra 127. 127'nin karşısında kim var? F2 var. O zaman ikinci sıraya F2'yi alabiliriz.
143'ün karşısında kim var? F1 var. O zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Küçük açının karşısı büyük, büyük açının karşısı küçük diyerek kuvvetleri rahatlıkla sıralamış oluyoruz. Şimdi burada tabii ki denge sorularında en önemli şartımız kuvvetleri tek tek göstermek. Kuvvetleri göstermeden soruya başlamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapmış? Cismin ağırlığı aşağıya, tepki kuvveti yukarıya, N burada G eşit olmak zorundadır. Burada da arkadaşlar G'yi bakın bu şekilde aşağı göstermiş. N burada. Aslında burada ne yapmak lazım? G'nin bir böyle bileşeni var. Bir de bu tarafa bileşeni var. Bunları da göstermek gerekiyor. Yani şurası G'nin bileşeni kosinüs ekseni. Burası da G'nin sinüs ekseni. Burada kuvvetleri göstererek soruya başlamamız lazım. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi cismin ağırlığını göstermiş. İp gerilmesi her zaman cismi ne yapar? Yukarı çeker. Ya aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetlere ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır diyoruz. Geldik bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. X, Y, Z iplerine bağlı tavan asılı P cismi şekildeki dengedeki iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla Tx, Ty, Tz'dir. Bunlar arasındaki ilişkiyi gösterin demiş. Öncelikle bunlar arasındaki kuvveti gösterelim. Burada arkadaşlar şu tarafa doğru bir Tx kuvvetimiz var. Şu tarafa doğru bir Ty kuvvetimiz var. Bu tarafa doğru TZ kuvvetimiz var. Bizim ne yapmamız lazım? Bunlar arasındaki açıyı bulmamız gerekiyor. Bunlar arasındaki açıyı bulmamız için şöyle bir paralellik çizelim ve açıları hemen buraya taşıyalım. Şuradaki açımız kaç? İç ters açıdan burası 40 derece. Burası da 40 derece. O zaman şuranın tamamı ne oluyor? 80 ise burası 100 derece. Bunu hemen yan tarafa taşıyabiliriz. Şurası Y kolu, burası X kolu, aşağıda şöyle Z kolu olsun. Bunların değerlerini gösterelim. Burası TY ipi oldu. Burası TX ipi oldu. Aşağıda TZ ipi oldu. Şimdi açıları bulduk mu burada? Açıları gördüğünüz gibi şuranın kaç derece olduğunu görüyoruz. 100 derece. Şurasının tamamı şurada 90 olduğu için 90 ile 140'ı toplarsak ne oldu? Burası 130 derece. Aynı zamanda diğer tarafta 130 derece. Çünkü aynı açıyı görüyor. Şimdi şurası 90 derece. O zaman hemen yapabiliriz. Ne mi demiştik? Küçük açının karşısı büyük. O zaman 100 dereceyi gören kuvvet kimdir? Burada Z ipi, o Z ipi gördüğümüz Z en büyüktür. Sonra 130 dereceyi görenler kim? Hem X hem TY. O zaman TX ile TY ne olmak zorunda? Eşit fakat küçük olmak zorunda. Demek ki küçük açının karşısı büyük kuvvet, büyük açının karşısı küçük kuvvet. O zaman burada cevabımız ne oldu? Z büyüktür. X ile Y'nin eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Ağırlığı 60 Newton olan X cismi KL ipleriyle tavana asıldığında şekilde bir dengede kalıyor. Buna göre KL iplerindeki gerilme kuvvetleri TK, TL nedir? Şimdi arkadaşlar burada yine kuvvetleri gösterelim. Şu tarafa doğru bir L ipinin gerilmesi var. Bu tarafa doğru da bir K ipinin gerilmesi var. Bunları tek tek ifade ettiğimiz zaman burası TK, burası TL aşağıya da arkadaşlar cismimizin ağırlığı var. Ağırlığını da aşağı doğru gösterelim. Demek ki öncelikle kuvvetleri göstermekle başlamamız gerekiyor. Bunu da yazalım 60 Newton. Şimdi bu açıları şuraya taşıyabiliriz. Açılarımızı hemen taşıyalım arkadaşlar. Şu açımız kaç derece? Burası 53 derece. Şurası da 37 derece. Şimdi biz burada arkadaşlar kuvvetleri ucuca ekleyerek bulabiliriz. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi ağırlığımız aşağı doğru, sol tarafa doğru dikkat edersen TL ipimiz var. Şu sağ tarafa doğru da arkadaşlar ne oldu? Bu tarafa doğru da TK ipimiz var. O zaman bunları tek tek yazarsak aşağı doğru 60 Newton'luk bir ağırlığımız var. TL bu istikamette. Şuradaki açıyı kaç görüyoruz? Bakın şuradan görebiliyorsunuz. Bu açı kaç derece? 37 derece. Burası TL. Şurası da ne oldu? TK oldu. O zaman şurası tam 90 derecelik bir açı oldu arkadaşlar. Biz hemen şuradaki değeri göz yazalım. Şuradaki değer de kaçtır? 53 derecedir. Burada 3, 4, 5 üçgen oluşuyor. 37 derece gördüğünüz gibi. O zaman hemen şuradaki açıyı artık silelim. Kafamız karıştırmasın. Şimdi buradan sonuca gidebiliriz. Sonuca nasıl gideceğiz? Şöyle yapacağız arkadaşlar. 53'ün karşısı nedir? 4'ün katıdır. 37'nin karşısı da 3'ün katıdır. 90'ın karşısı da 5'in katıdır. Şimdi bize burada tabii ki TK TL oranı soruyor. Buradan aslında direkt bulduk arkadaşlar. Bak TK ne ile orantılı? 4K ile orantılı. TL de burada 3K ile orantılı. Cevabımız buradan 4 bölü 3 geliyor. Bu şekilde bulduk. Ama biz sayısal değerlerini tam olarak bulalım. 5K 60 ise KK kaç yaptı? Burada 12 yaptı. Buraya 12 yazarsak 4 çarpı 12'den burası 48 Newton oluyor. Bu da 3 çarpı 12'den burası da 36 Newton oluyor. 36, 48'i 16 olarak da yazabiliriz diyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza. Ağırlığı P olan cisim yatay F eşittir 60 Newton kuvvetle şekildeki gibi tutuluyor. P kaç Newton'dur? Şimdi burada yine kuvvetleri göstermekle başlayalım. İp gerilmemiz bu tarafa, 60 Newton'umuz bu tarafa, ağırlığımız da aşağıya. Ağırlığımızın değeri ne demişiz arkadaşlar? P demişiz. Buna T diyelim. Yine açımızı şuraya ne yapalım? Şu şekilde hemen taşıyalım. Şimdi biz burada kuvvetlere yine ucuca ekleme metoduna gidelim arkadaşlar. Şimdi TL ipimiz ne tarafa? Bu tarafa doğru oluşmuş. Şu tarafa doğru tam bir 60 Newton'luk bir değerimiz var. Aşağı düşeyde de böyle bir ağırlığımız var. O zaman bunları tek tek gösterelim. Burası T, burası F eşittir 60 Newton. Aşağıda ağırlığımız ne kadar? P. Şimdi şu açıyla şu açının aynı olduğunu burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi şurası kaç derece oldu? 90 derece oldu.
Evet, şimdi burada arkadaşlar burası da 37 derece olduğunu görüyoruz. Hemen özel üçgen yardımıyla buradan P'yi rahat buluruz. Şimdi 37'nin karşısı nedir? 3'ün katıdır. 53'ün karşısı da 4'ün katıdır. Hala arkadaşlar şurası da kaçtır? Burası da 5'in katıdır. O zaman K değerimiz burada 20 oldu. Burası da arkadaşlar kaç oldu? 80 oldu. Buranın da 100 olduğunu rahatlıkla görmüş oluyoruz. Bize P'yi sorduğu için P değerimiz burada 80 Newton olarak görmüş olduk. Şimdi gelelim başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. PK, PL ağırlıklı cisimler düşey düzlemde şekildeki gibi dengedeyken iplerde oluşan gerilme kuvveti eşit ve T'dir. PK, PL oranı nedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şimdi buradaki her ip arasında 60 60 ise şuranın 60 derece olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi burası da 30 30 ise 60, şuraya ne kaldı? 120 kaldı. Şimdi biz kuvvetlerin bileşkesini şöyle yapabiliyorduk. Bu tarafa T var, bu tarafa T var. Aşağıya da PK ipimiz, ağırlığımız yok mu? Bize PK'yı soruyor. Şimdi buranın ben T, buranın T olduğunu biliyorum. Şuranın 60 derece olduğunu görüyorum. O zaman bunlar arasında bileşkeyi şöyle ucuca paralel kenar metoduyla yapabiliyorduk. O zaman iki tane T'nin bileşkesi şu tarafa ne yapar? Hemen 60 derece. Kollar TT ise burası ne olur? T kök 3 oluyor. O zaman burada T kök 3 kim eşit oldu? Direkt PK'yı yukarı çeken kol, aşağı çeken kol. Aynı şekilde burada aynısını yapabiliriz. Bu tarafa bir T kolumuz var. Bu tarafa T kolumuz var. Aşağıda ağırlığımız PL kolumuz var. PL ağırlığımız aşağıya, T buradan yine T buradan. Burası da 120 derece. O zaman yine paralel kenar metoduyla şöyle yaparsak birleştirdik bunu. Bunun bileşkesi ne yaptı? Yukarıya 120 olduğu zaman ne oluyordu? Tabii ki bileşkemiz T oluyordu. Aynısı oluyordu. O zaman bunun da buna eşit olması lazım. O zaman T de burada PL eşit oranladığımız zaman burada T'ler giderse cevabımızın buradan kök 3 olarak bulmuş olduk. Evet, geldik başka bir sorumuza. Şimdi buradan arkadaşlar açıları ne vermiş bize? Yine T1, T1 şeklinde vermiş. Ve P ağırlığımızı göstermiş. Burada T2, T2 ve yine P. Mesela T1, T2 soruyor. Buradaki mantığımız yine aynı olabilir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu T1'in iki tane kolunun bileşkesini şu şekilde bulalım. Bu ikisinin bileşkesi ne yapar? Yukarı doğru oluşmaz mı? Aynı şekilde diğerini de gösterelim. Bu tarafa doğru T'lerin bileşkesini alalım. Bunların bileşkesi ne yaptı? Yukarı doğru şöyle bir kol oluşturdu. O zaman arkadaşlar şimdi buradaki açımız kaç derece? 90 derece. O zaman burası T1 kök 2 olmaz mı? 90 derece olduğunda kök 2 katını alıyorduk. Şurası kaç derece? 120 derece. 120 derece olduğunda direkt kendisi oluyordu. Bunun buna eşit olması lazım. Bunun da buna eşit olması gerekiyor. Yukarı kuvvetleri aşağı kuvvetleri eşit. O zaman T1 kök 2 kuvveti direkt P'ye eşit.
Buradan da arkadaşlar T2 neye eşit? T2 de direkt P'ye eşit arkadaşlar. O zaman bize oranını sormuş. O zaman T1'i buradan yalnız bırakalım. T1 eşittir P bölü kök 2. T2 de direkt P oldu. Oranladığım zaman P'ler giderse cevabımız burada 1 bölü kök 2 olmuş oluyor diyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. İple K noktasından duvara bağlanan 120 Newton ağırlıklı küresel cisim şekildeki bir dengedeyken duvarın cisme yukarı tepki kuvvetinin büyüklüğü nedir? N kaç Newton'dur? Yine arkadaşlar kuvvetleri gösterelim. Bu tarafa doğru bir ip gerilmesi olduğunu görüyoruz. Şimdi şuradan duvardan ne oluyordu? Duvardan cisme şu tarafa doğru bir tepki kuvveti oluşuyor. Bu tepki kuvvetini ne yapalım? Şu tarafa doğru şöyle gösterelim ayrıyeten. Aşağıda neyimiz var? Tabii ki ağırlık kuvvetimiz var. Bütün kuvvetleri göstermekle başladık. Burası T gerilmesi, burası tepki kuvveti. Aşağıda ağırlığımız 120 Newton. Şuradaki açımızda kaç derece? 53 derece. Yine biz arkadaşlar burada üçgen mantığıyla yaklaşalım olaya. Şimdi P'miz aşağı doğru, N'miz sağ tarafa doğru gördüğünüz gibi, T'miz de şu şekilde olduğunu görüyoruz. Şimdi bunların değerlerini yeni yazalım. Ağırlığımız aşağıya 120 Newton. Sağ tarafa doğru N kuvvetimiz var. Çapraz konumda T kuvvetimiz var. Şu açıyla şu açının aynı olduğunu görüyoruz. Şu açı 90 derece. Bu açı da 53 derece. Şimdi biz burada özel üçgenden yararlanarak yine N'yi rahat buluruz. 53'ün karşısı neydi? Tabii ki 4'ün katı. 90'ın karşısı 5'in katı. 37'nin karşısı 3'ün katı. O zaman K değerimiz buradan ne geldi? 30 geldi. Buraya 30 yazarsak 3 çarpı 30'dan N değerimiz 90 Newton oldu. Buradan da T'yi de bulalım. T çarpı 35 çarpı 30'dan da buranın da 150 olduğunu görmüş oluyoruz. Bize neyi sormuş? Bize tabii ki neyi sorduğu için cevabımız ne burada? 90 olarak bulmuş olduk. Evet, burada bir yorum sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. İple K noktasına duvara bağlanan küresel cisim şekilde bir dengedeyken duvarın cisme yukarı tepki kuvvetin büyüklüğü N, ipteki gerilme kuvvetin büyüklüğü T oluyor. İpin boyu kısalarak L noktasından bağlandığında TN nasıl değişir demiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada yine kuvvetleri göstermekle başlayalım. İp gerimiz başlangıçta böyleydi. Şu tarafa doğru bir tepki kuvvetimiz var. Bu tarafa doğru da bir ağırlık kuvvetimiz var. Şimdi burada N tepki kuvveti, aşağıya ağırlık ve T ip gerilmesi var. Şimdi biz ipi ne yapmış? İpi arkadaşlar şu konumdan astınız. Bu konumdan astığımız zaman cisim ne yapar? Cismin şu sol olan kuvveti matematiksel artar. Neden? Çünkü ben bu açıyı küçülttüğüm için şuradaki değer ne olması lazım? Büyür. Burada arkadaşlar açı küçülür, kosinüs değerini büyütür. O O zaman burada N değerinin arttığını görmüş oluruz. N artarsa N ile P'nin bileşkesi T'ye eşit olduğu için. Çünkü matematik olarak gösterirsek N bu tarafa, P bu tarafa, T de bu tarafa arkadaşlar. Şimdi biz P'nin sabit olduğunu zaten biliyoruz. Ağırlık değişmez. N niye arttı? N çünkü arkadaşlar eğer sen bunu ne kadar yatay yaparsan şuradaki uzaklık değeri artar. Bura uzaklığın artması. Yani şurası N demiştik. Şurası P demiştik. Şuranın artması demek N'nin artması. N'nin artması demek T'nin artması. Çünkü bu ikisinin vektörel toplamı, yani gördüğünüz gibi şu ikisinin vektörel toplamı kime eşit oluyor burada? Direkt T'ye eşit oluyor. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? N arttığı için otomatik olarak T de artmış olmuş oluyor diyoruz. Geldik. Burada bir VIP bilgi sorumuz var arkadaşlar. Şimdi eğer burada üst üste iki tane cisim varsa bunların işte sağındaki, solundaki, aşağıdaki kuvvetler ne olur? Şimdi burada unutmamamız lazım. Cismi sağdan dokunduğu zaman bir tepki kuvveti vardır. Soldan da dokunduğu bir tepki kuvveti vardır. Soldan iten kuvvet sağdan iten kuvvet eşit olmak zorundadır. Yani sağ kuvvet ne varsa sola da bunun karşılığı olmak zorunda. O zaman burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu N1 kuvveti ise bu N2 kuvveti ise N1 ile N2'nin matematiksel olarak birbirine eşit olması lazım. Yine aşağı doğru başka kuvvetlerimiz de var. Ağırlık kuvvetimiz. Aşağı doğru G ağırlığımız var. Aşağıya G ağırlığımız var. Her iki tane G ağırlığının oluşturduğu kuvvet aşağıdan oluşan tepkiye eşit. O zaman şunu diyebiliriz. Aşağı doğru iki tane G ağırlığı etki yapıyorsa buna karşılık ne olması lazım? Yerin tepki kuvveti. Onun için fizikte en önemli şartımız şudur. Bütün eksenlerin birbirine eşit olması lazım. Yani aşağıya G, G, 2G ise o zaman yukarı oluşan tepki kuvvetinin 2G olduğunu söyleyeceğiz. Yani sağdaki kuvvet ne ise soldaki kuvvet de nedir? Yani sağa çeken sola çekene, yukarı çeken aşağı çekene mutlaka eşit olmak durumundadır deriz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane bununla ilgili bir sorumuz var. Bir de neyi sormuş? D'yi sormuş. Daha sonra da şuradaki ip gerilmesini sormuş. Şimdi D neye eşittir? D direkt arkadaşlar iki tane cismin ağırlığına eşittir. Bakın buradan iki tane ağırlık aşağı doğru ne yapıyor? Şu şekilde baskı yapıyor. Şunu şöyle gösterelim. Biraz daha uzun yapalım. Yani yere sonuçta zemine doğru aşağı doğru baskı yapan ne kuvvetimiz var? Dikkat edersiniz iki tane ağırlığımız var. Her bir ağırlık 30 Newton olduğu için 30 buradan geldi, 30 buradan geldi. O zaman yerin tepki kuvveti dediğimiz D ne oluyor burada? D değerimiz direkt arkadaşlar 60 Newton oluyor. O zaman D'yi burada hemen 60 olarak yazabiliriz. Bize T'yi sormuş. T kuvveti ne tarafa kuvvettir? T kuvveti cismi bu tarafa doğru çeken bir kuvvettir. Şimdi burada iki cisim arasında bir tepki kuvveti var. Tepki kuvveti cisimden yukarıdır. Aşağıda ağırlığımız var. O zaman bütün kuvvetleri ne yaptık? Üstteki küre üzerine odaklanmış olduk.
Burada bunu en üstü diyelim. Burası T dedik. Aşağıya 30 var arkadaşlar. Şu açıda kaç derece? Hemen 53 derece. Bunları hemen ucuca ekleyerek sonuca gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru bir 30 Newton ağırlığımız var. Sağ tarafa doğru bir T kuvvetimiz var. Evet, bu tarafa doğru da bir tepki kuvvetimiz var. Bunları hemen açı üzerinde gösterelim. Aşağı doğru 30 Newton gördük. Bak şunu yazdık. T'yi de bu tarafa yazalım. N1 de N üstünde böyle yazalım. Şu açı kaç derece? 53 derece mi? Evet, bu açıda arkadaşlar 53 derece. Şimdi 53 derecenin karşısı neyin katı? Evet, 53 derecenin arkadaşlar 4'ün katıdır. O zaman burasına biz 4K diyelim. Burası da ne olur? 37'nin karşısı. 37'nin karşısı ne olur arkadaşlar? 3K olur. O zaman 4K ifademiz 30 sa K değerimiz kaç oluyor? 30 bölü 4. Yani 15 bölü 2. Hemen burada yeni yazarsak 15 bölü 2 çarpı 3 desek burası 45 bölü 2 olur. Şimdi bize burasında arkadaşlar o zaman T'nin de biz ne yaptık? 45 bölü 2 yazdık. Buna bir oranlarsak 45 bölü burası 120 olur. <clears throat> Bunu 5'e bölersek 5'e bölelim arkadaşlar. Burası 9 olur. 5'e bölersek 2, 24. 3'e bölelim 3. 3'e bölelim 8. Cevabımız ne oldu buradan? 3 bölü 8 olarak bulmuş oluyoruz diyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Ağırlığı 240 Newton olan düzgün türdeş bir küre sürtünmesi eğik düzleme ipe bağlandığında şekilde bir dengede kalıyor. İpteki germe kuvvetin büyüklüğü T olduğuna göre T kaç Newton'dur? Yine kuvvetleri gösterelim. Bu ip ne yapıyor? Bu sistem bu tarafa doğru çekiyor. Aşağı doğru direkt ağırlığımız var. Zeminden ne yapıyor? Tepki kuvveti oluşuyor. Bu tepki kuvveti zeminden ne yapıyor? Şu şekilde arkadaşlar tam 90 derece olacak şekilde ne yapıyor? Bir tepki kuvveti oluşuyor. Özellikle şuranın 90 derece olduğunu gösterelim. Şimdi buranın T, buranın da N olduğunu biliyoruz. Aşağıda ağırlığımız 240 olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim şu açıyı taşımamız lazım. Bu açı kaç derecedir? Şimdi şurası 30 sa şurası arkadaşlar 90 olduğu için şurası 60 derecedir. O zaman şu açıyı hemen şuraya taşıyalım. Şimdi açıları taşıyarak üçgen mantığıyla sonuca gidebiliriz. Şimdi burada ne? Şöyle. Ağırlığımız aşağıya, sağ tarafa doğru neyimiz var? Şöyle bir tepki gerimimiz var. Hepsini kuvvetleri gösterdik. Şimdi o zaman neyi bu şekilde gösterdik? Şu açımız şuradaki açının aynısı 60 derece. Burası 90 derece. Ağırlığımız aşağıya 240 Newton ve şuranın açının da 30 derece olduğunu görüyoruz. Ve burada da sağa doğru T kuvvetimiz var. Şimdi tabii ki bize neyi sormuş? T'yi sormuş. Şimdi burası nedir arkadaşlar? 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı. Yani burası n'in yarısının kök 3 katı. O zaman n'i bulalım öncelikle.
Ne yapar? 480 bölü kök 3 burada n olur. O zaman şurası 480 bölü kök 3. Şimdi bize t'yi sormuş. T nedir? Hipotenüsün yarısıdır. O zaman 480 kök 3'ün yarısını alacağız. Bölersek ne yaptı? 240 bölü kök 3 olarak bulmuş oluruz. 240 bölü kök 3 nedir dediğimiz zaman 240 bölü kök 3 şöyle yaparız. Yukarıya kök 3 yaparız. Aşağıda 3 olur. Bunu sadeleştirirsek cevabımız 80 kök 3 olmuş olur diyoruz. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sürtünmesi yatay düzlemde noktasal X parçacığı aynı düzlemde 4 ayrı kuvvetin etkisinde hareketsiz kalıyor. Kuvvetlerin 3'ü şekil 1'de olduğuna göre 4. kuvvet hangisidir? Şimdi bir cismin hareketsiz kalması için toplam bileşke kuvvetinin olması 0 olması lazım. Bize bu da 3'ünü vermiş, 4. soruyor. Şöyle yapalım. Ucuca ekleyerek 4. bulmaya çalışalım. Şimdi bu F1 kuvvetimiz şu şekilde, bunun ucuna ne yaptık? F2 ekledik. Bunun ucuna da arkadaşlar F3 ekledik. O zaman 4. kuvvetin 0 olması için tekrar başladığı yere gelmesi lazım. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şu anda şu ne oldu? F1 oldu. Şu F2 oldu. Şunu da ne yaptık? F3. O zaman 4. kuvvette şu yeşil renkli olan, yani cevabımız nedir? Burada N şıkkını söylemiş oluruz. Şimdi burada arkadaşlar bir tane doğru yanlış bir etkinliğimiz var. Hangileri doğru, hangileri yanlış? Tork vektörün yönü sağ yukarıda bulunur. Evet arkadaşlar, sağ yukarıda buluyoruz. Tork birimi güç birimi aynıdır. Güç birimi aynı değildir arkadaşlar. Bu yanlış. Güç birimi watt'tır. Tork birimi kuvvet çarpı uzaklıktır. Doğrultusu dönme noktasından geçen kuvvetin döndürme etkisi yoktur. Evet, tork etkisi sıfırdır arkadaşlar. Sabit hızla giden bir cisim etkileyen kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklıdır. Hayır, sıfırdır. Bunu da yanlış olarak söylemiş olalım. Şimdi burada evet, bir tane güzel bir sorumuz var. Sürtünmesi yatay düzlemde hareketsiz durmakta olan noktasal ilk cismi şekildeki altı kuvvetin etkisinden harekete geçiyor. Bir süre sonra cismin sabit hızla hareket etmesi için hangi kuvvetlerin kaldırılması gerekir demiş. Şimdi sabit hızla gitmesi için arkadaşlar bütün kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması gerekiyor. Şimdi bizim burada tabii ki şıklardan bir tanesini kaldırmamız lazım. Deneme yanılma yöntemini kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öncelikle bunların bir bileşkesini şöyle bulmaya çalışalım. Şıklardan acaba hangisini kaldıralım? Tabii ki tek tek denemek lazım. Ben burada F4'ü kaldırmak istiyorum. Bakalım diğerleri ne olur diye düşünelim. Şimdi tek tek bunlara kolları yanarım. F3'ün şu tarafa doğru kolu ne olur? F4'ü saymayacağım. Unutmayın. Bunu en sona sayacağım arkadaşlar. F3 sağa doğru 3 1 2 birim. Bunu düzeltelim hemen. Bileşenine ayırıyorum arkadaşlar. F3 sağa doğru 2 birim. Bunu hemen hallettik. F1, F2 sağa doğru 1 bileşeni var. Yukarı doğru 1 bileşeni var. Bunu da hallettik. Bunun da arkadaşlar sola doğru 2 bileşeni, yukarı doğru 2 bileşeni var. Bunu da hallettik. Bakın şöyle yukarıya.
F6'nın bu tarafa bir bileşeni var. Bunu da hallettik. F5'in de arkadaşlar aşağı doğru 2 bileşeni var. Evet. Şimdi biz burada tabii ki şu an ne olmadı bakalım. 3'e 3 oldu. Evet, biz burada F4'ü kaybetmiştik. Arkadaşlar F4'ü o zaman geri alalım. F4'ü alırsak nasıl olur? F4'ün yerine F3 alalım. O zaman şuraya 2 eksen kalıyor. Aşağıya da arkadaşlar 1 eksen kalıyor. Buraya 1 ekleyelim. O zaman F3'ü ne yapmayalım? Saymayalım. Şu an ne oldu bakalım. Evet, hepsi sıfırlandı arkadaşlar. Şu an demek ki evet doğru öncülü bulmuş olduk. Ne yaptık? Tekrar bir kontrol edelim. Şimdi F3'ü almadık. F4'ün bu tarafa 2 bileşeni var. Aşağı 1 bileşeni var. 2'ye 1 ayırdık burada arkadaşlar. F2'nin sağa doğru yukarı doğru bir ekseni var. Sağa doğru bir ekseni. Bunu da halletmiştik. Bunu da 2'ye 2 diye ayırmıştık. Bakın 2'ye 2 diye burada ayırmıştık. F6 1 birim. F2 de aşağı 2 birim. Bütün kuvvetler ne yaptı? Birbirini şu anda sıfırladı. O zaman demek ki o zaman neyi kaldırmamız lazım? F3'ü kaldırırsak cisim sabit hızla gider. Net kuvvet sıfır olmuş olur diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zillerini mutlaka açalım arkadaşlar ve mutlaka beğenilerimizi unutmayalım. Görüşmek üzere.